Türkiye büyüdükçe, Türkiye zenginleştikçe, Türkiye ürettikçe, Türkiye'nin eğitim seviyesi, Türkiye'nin medeniyetini bütün dünyaya yayma kabiliyeti, Türkiye'nin ilgi alanları, etki alanlarına dönüştükçe Türkiye'yi terörle sınayacaklardır. Ve terörü bir demokrasinin kılıcı olarak Türkiye'nin tepesinde tutacaklardır. Kimse aldanmasın, buradan söylüyorum. Evet, bugün Türkiye'de terör örgütünün, PKK'nın sayısını 320'nin altına kadar düşürdük. Yaz kış operasyonlarımız devam ediyor. Eren 5'e başladık. Mağara mağara giriyoruz. Bulacağız ve onları imha edeceğiz. Burada hiçbir tedirginliğimiz söz konusu değildir. Ama Türkiye içerisinde vücut bulduramadıkları PKK terör örgütüne, güç veremedikleri PKK terör örgütüne, İran kuzeyinde ve aynı zamanda Suriye'de uluslararası destekle birlikte güç verdirmeye çalışıyorlar. Arkasında Amerika'nın olduğunu, arkasında Avrupa'nın olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve eskiden Türkiye'de olan terör kamplarını Suriye'de kurduklarını, oradaki aileleri tehdit edip o ailelerin çocuklarını PKK-PYD terör örgütüne kattıklarını, onlara uluslararası sistemden gelen aylıklarını verdiklerini hepimiz biliyoruz. Yine hepimiz biliyoruz ki Fransa'nın, Avrupa'nın, Amerika'nın çok akıllıları gelip oradaki terör örgütlerin mensuplarını eğittiklerini, onlara havacılık eğitimi, onlara teknolojik eğitim, onlara bir takım yeni istihbarat eğitimlerini verdiklerini biliyoruz. Suriye'de, Kuzey Irak'ta bizim bildiğimiz toplam 20 bine yakın terör örgütü mensubu var sadece PKK'nın. 20 bine yakın. Meseleyi içeride Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten terörle mücadelede büyük mesafe almıştır. Ama yığınağın Suriye'ye yapıldığını, Türkiye'nin Afrin, Cerablus, Azez, Mare, Çobanbey, aynı zamanda Tel Abyad, Resulayn bu noktalara yaptığı operasyonların temel anlamının burada yattığı, Uluslararası bir sistemin hemen yanı başımızda kuzu postuna büründürmeye çalıştıkları, içerisinde kendi bütün karakterlerini barındıran canavarlar besleyen bir alan oluşturmaya çalıştıklarını hep beraber biliyoruz. Bir Avrupa'nın güçlü devletlerinden birisinin İçişleri Bakanı bu meseleleri konuşurken bana bir şey söyledi. Çok net bir şey söyledi. Biz demokratik bir ülkeyiz dedi. Biz hukuk devletiyiz. Ama bu meselelere kanacak kadar da aptal bir devlet değiliz dedi. Enteresan değil mi? Bunu Avrupa'nın güçlü bir ülkesinin İçişleri Bakanı söylüyor. Enteresan. Onun için ortaya koyduğunuz mücadelenin ve Türkiye'nin perspektifinin ne olduğunu burada bir kez daha sizle paylaşmak istedim. Hiç kimse itiraz edemez. PKK bugün kırsal yapılanması olsun, şehir yapılanması olsun, tarihinin en zayıf ve bitişe en yakın dönemindedir. PKK'ya katılım 2020 yılında 1984'teki seviyenin de altına gelerek 53 olmuştur. 2014'te 5558 olan bir rakamdan 53 rakamına geldiğimizi bahsediyoruz. 35 yılda bir ilktir. Teslim olmalar da aynı şekilde. Tarihinde olmadığı kadar arttı. 2020 yılında 258 kişi teslim oldu. Bunların 243'ü aileleriyle görüşülerek ikna yoluyla gerçekleşti. Bu da bir taraftan jandarma teşkilatımızın, bir taraftan emniyet teşkilatımızın hakikaten dünyadaki terörle mücadele literatürüne kazandırdığı yepyeni bir yöntemdir. Hepinizi tebrik ediyorum. Sabrınızı, ikna kabiliyetinizi ve gücünüzü tebrik ediyorum. Ama elbette Türkiye'nin terörle mücadele gücüne inanmayan ve geldiği noktayı görmeyenlerin de ikna edilmesi lazım geldiğini ifade etmek lazım. Onlara da bir ikna metodu uygulamak lazım. Örgütün eylemleri 2015-2020 arasında tam %54 oranında azaldı. Aslında bu oranda da bir yanlışlık var, onu da size söyleyeyim. 2850'den Toplam 310'a düştü. Yani onda bir düştü. 2850 ki bunların önemli bir bölümünün de sınır tacizi olduğunu söylemek isterim. Bunların önemli bir bölümünün de terör örgütünün daha önce yerleştirdiği EYP'ler olduğunu söylemek isterim. Yani hakikaten sahaya yayılma, ortaya konulan başarı, istihbarat ve terörle mücadele gücü örgütü Türkiye içerisinde ciddi bir alana sıkıştırmıştır. Hatta bu azalışı silahlı çatışma ve saldırı üzerinden hesaplarsak %85,5, mayın EYP eylemi üzerinden hesaplarsak %87,5'tur. Tabi bunlar kendiliğinden lafla olan işler değildir. Her şeyden önce yüksek bir teknoloji, personel ve ekipman kapasitesi kullanıyoruz. 2020 yılında kırsalda 110 bin, şehirlerde ise 3268 operasyon yaptık. Burada bir parantez açmak istiyorum. Şehir yapılanmaları, bilhassa buradaki arkadaşlarımızın ortaya koyduğu gayret, bu işin en kilit yerlerinden biridir. Allah hepinizden razı olsun. Çünkü işin organize edildiği en önemli noktalardan birisi şehirlerdir. Eleman temininden tutun, propaganda ve iletişime kadar örgütün en önemli işleri şehirlerde bitmektedir.
Daha fazla.